İstanbul ismi İslambol'dan mı geliyor? Bir önceki videomda hiç tahmin etmediğim kadar bu yorumu alınca cevap verme görevi bana düştü. Kısa cevap hayır arkadaşlar. İstanbul ismi İslambol'dan gelmiyor. İslambol tarihte hiçbir zaman İstanbul'un resmi adı olarak kullanılmadı. Ve hayır, Fatih Sultan Mehmet şehri fethettikten sonra buraya İslambol demedi. Hatta bu kelimeyi hayatı boyunca hiç duymamış olması bile oldukça muhtemel. İslambol kelimesini tarihte ilk kimin kullandığı kesin olarak bilinmiyor. Ancak bu ismi yaygınlaşmasını sağlayan kişi büyük ölçüde Evliya Çelebi'dir. İstanbul'un fethinden yaklaşık 300 yıl sonra 17. yüzyılda Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bu kelimeye rastlıyoruz. Evliya Çelebi şehirden çoğunlukla İstanbul veya Konstantiniye olarak bahsederken yer yer İslambol ifadesini de kullanır. Ancak önemli bir detay var. Evliya Çelebi seyahatnamesinde İstanbul adını İstanbul ve Konstantiniye isimlerine kıyasla oldukça sınırlı kullanır. Bu kullanımda çoğunlukla Osmanlı Hanedanlığı ve Fatih Sultan Mehmet'i yücelttiği pasajlarda karşımıza çıkar. Osmanlı döneminde İstanbul için elbette pek çok farklı isim kullanılmıştır. Mutluluk kapısı anlamına gelen Dersaadet, Yüce Kapı anlamına gelen Deraliye veya Babali, devletin eşiği anlamına gelen Asitane ve başkent anlamına gelen Payitaht bunlardan birkaçıdır. Ancak birçok kişinin iddia ettiğinin aksine İslambol ne Fatih Sultan Mehmet tarafından ne de başka bir Osmanlı padişahı tarafından şehre isim olarak verilmemiştir.
Yalan!